42 tane Star hediyesi, 7 tane mega kutu açıyoruz. İlk önce 42 tane Star hediyesi açıyoruz. Çünkü ilk önce büyük olandan başladım. Neden bilmiyorum. Çok kasıyor yalnız. Efsanevi çıkar umarım. Ya efsanevi çıksın da şu Heron Poppy gibi Grom çıkartmak istiyorum. Birazcık şanssızım bu arada ben. Çok şanslıyım şaka. Kredi açılır bayağı. İnşallah açılır. Max açmak istiyorum. Yanımda babam var tekrardan. Açıp açıp duruyoruz bir dakika. Ya şimdi bunun zamanı mı? Reddet. Efsaneviden ne çıkıyor? Crow! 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 Oha! Oha! Yes! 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 Crow! Çok iyi. Başka isteğim yok Supercell. Teşekkür ederim. Çok şanslıyım demiştim. Daha bir sürü kutu var. İnşallah başka efsaneviler de gelir ama gelir. Umarım. <laughs> Ya çok sevindim. Acayip sevindim var ya. Of. Kalbim küt küt attı. İnşallah video kaydı olur valla. Bazen o... Aa gizemli. Abi bu kadar şanslı bir hesap görmedim ben. Oha. Nasıl çıktı? Bari bir kostüm çıksın, ben kostüm istiyorum ya. Clancy kostüm falan çıksın diyeceğim de Clancy'nin kostümü yok. Abi yok artık. Yok artık. Babam bastı. Aksesuar güzel neyse. O Frank. Hadi açalım bakalım neler gelecek. Çok sevin. Abi bir tane daha güzel. Ha. Bu çıktı. Ama altında gerek bol bol altınım olacak. Babam da bayağı altın kasmış bu arada. Bana da gerek olacak. Destansıdan hadi ah be işe. Hızlı açıyorum bu arada çünkü çok var. Bir de 7 mega kutu var. Aha ne oluyor? Aha kastı. Oo 42 tanesi ne ara bitti? Hemen 7 mega kutuya geçiyorum. Umarım bundan güzel bir şey çıkar. Basıyor ya. Açtım. 5 yazdı. Gelebilir bir şey.
Ah be, bir şey gelmedi. Aa, bunu seviyordum. Rozet. Bu rozeti seviyordum. Hem istiyordum. İyi oldu çıkması. Ne 3 yazdı. 3 ne? <laughs> Aa! Bunu da istiyordum. Bakayım o ne? Aa yok, o değilmiş. Aa 2 ne ya? 4 mega. O! O bir 2 ne? Oha! <laughs> Oha! Yok artık LeBron James. Çok şans. Böyle bir vallahi hesap görmedim. Bir de bir 6 yazdı. Oo, bir <laughs> yok artık LeBron James. Kostüm çıktı. Kostüm çıkması iyi oldu. Ha, tamam, güzel. <laughs> Oğlum bu kadar ballı bir hesap görmedim ben. O 5 yazdı. Bir şey gelebilir. Gelmedi. Ama elmas gelse de olur. 4. 2 elmas çıktı. Of, bu kadar ballı bir hesap görmedim. Dur. 43 tane elmasım oldu. Kaç karakterim oldu? 39 tane karakterim oldu. Grom çıksaydı daha iyi olurdu. Çok sevindim Crow çıkmasına. Nerede o? En az kupa ha, en öndedir. Ha, yok. Çok sevindim var ya. Artık hesabım çok iyi. Babam da buradan video çekiyor. Şimdi günlük hediyeden alalım. Çok sevindim. Böyle bir şanslı hesap yok ya. Çok sevindim. Şimdi gelip ne yapacağız? Şimdi ilk gelip Bibim nerede benim bibim? Bibi. Oy. Bibi. Ha. Aa, altın yetmiyor. Çok az kalmış. Bir dakika. Şurada bir maça girelim belki. Ne? Tamam. Bir maça girelim. Ben bunu keserim. Bakalım ne çıkıyor. Ah, BDP katlıydı. Bir de şuradan gelen şey var. Birazcık sesini kısayım. Hadi. 50 altın işte. Oluyor galiba. Evet, oluyor. Şimdi Bibi'miz 9 seviye oldu. Bundan uğraşmıştım. Şimdi bu Crow'dan, Reed'i ve Marcy'den çok mutluyum. Artık iki tane efsanevi karakterim var. Çok mutluyum var ya. Şunu yapardım ama o çok uzun sürer. Neyse, bu videodan bu kadar. Daha fazla kutu açılımı videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sevgiyle kalın.